Sanat Akımları'nın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bahsedeceğimiz akım Kübizm. Kübizm, 20. yüzyılın başlarında özellikle Pablo Picasso ve Georges Braque tarafından geliştirilen bir sanat akımıdır. Kübizm, geleneksel perspektif anlayışlarını reddederek objeleri geometrik şekillerle parçalayarak ve farklı açılardan görmeyi amaçlayarak yenilikçi bir tarz ortaya koymuştur. Kübizm, 1907 ve 1914 yılları arasında gelişmeye başlamıştır. Bu akım özellikle resim sanatında geleneksel temaları ve görsel anlatım biçimlerini sorgulamıştır. Picasso'nun ünlü eseri Les Demoiselles d'Avignon, Kübizm akımının başlangıcını simgeler. Kübizm zamanla edebiyat, heykel ve mimarlık gibi diğer sanat dallarında etki etmiştir. Kübizm, şekillerin ve formların yeniden düzenlenmesini savunarak izleyiciyi ve objeyi çoklu bakış açılarıyla incelemeye teşvik eder. Bu akımın temsilcilerine göz atacak olursak Pablo Picasso, Georges Braque ve Fernand Léger'dir. Bir sonraki akımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.